Bu şarkının ne yazık ki sözleri yok.
Abi demeyeyim diyorum da sen bize daşak mı geçiyorsun?
Son sözüm, yeminlerim, melekler seni bana yazmış, ben sende müebbetim, kader seni.
Her boka gülerim ben. Diniden diniden danalar girmiş bizim bostana hey. Gol bostancı danayı da yemesin lahana. Aman danalar da bostana girmiş, kov bostancı danayı yemesin lahana. Gülüm dana girmiş bostana, bostancı çıkar onu görmesin. Danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı yiyecek lahanayı. Hay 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 hay.
Uzun yıllar önce uzaklarda yaşayan Kül Kedisi isminde bir kız varmış. Kül Kedisi denmesinin sebebi de pavyona falan düşmüş. Bu biraz suratın yarısı kezzap, tanırım kötü kullarını şarkı falan. Senin bir üvey annesi, iki tane üvey kız kardeşi varmış. Kadın tabi şirret, Nemrut adamı gömmüş toprağa, sıra buna gelmiş. Şerefsiz karı. Iy, düşmanıma vermişsin valla. Kralı da oğlunu evlendirmek istiyormuş işte. Bütün kızlar toplansın, akşam baloya gelsinler. Bizim oğlan da aradan seçer demiş. Ben mi yol göstereceğim ona demiş. Alır o kendi demiş. Balo haberi eve gelmiş, ondan sonra üvey kızlara ben <laughs> abi gidelim hemen eyeliner sürmüşler. Böyle. Ondan sonra kül kedisi demiş anne ben de gelebilir miyim? Bak. Bak balo balo diyor. Lan sen kimsin amına kodumun fakiri? Paspas kafalı. Muşamba surat. Demiş annesi. Hala bakıyor bak. Lan. Kim gelmiş?
Kim gelmiş?
Peri. Peri kim?
Kim?
Huysuz Virjin. <laughs> Yok lan şaka yapıyorum. Demiş tamam sus amına kodum sümüklüsü, ben seni göndereceğim baloya demiş. Şimdi sana bir araba vereceğim. Bir de üstünü güzelce giydireceğim demiş peri. Ama aksa, akşam ezanından önce evde ol, ağzına sıçarım yoksa demiş. Ne lan gece on ikiye kadar sürtülür mü öyle? İt. Demiş kabak çekirdeği var mı? Kül kedisi de var demiş. De kabak lazım değil mi? Yok ya demiş amına koyayım siktir et baloyu demiş. Gel çitleyelim burada, bu tarz benim izleyelim demiş. Saçmalama ne yapacak orada itin kopuğun arasında. Demiş giysin tamam. Araban da kapıda. Peki demiş kaç numara ayakkabı giyiyorsun? Demiş otuz sekiz buçuk. Demiş ben Puma mıyım? Adidas mıyım lan ben demiş. İte bak buçuklu giyiyor bir de. Tamam işte al bir numara da büyük yaptım, seneye de giyersin işte demiş. Balo malo olur gidersin demiş. Ama bak akşam ezanından önce demiş. Amanın akşam ezanından önce demiş. Tamam demiş o da. İşte baloda prense karşılaşıyorlar. Bizim prens bunu beğeniyor falan. Tam işte WhatsApp var mı falan numarayı alacak ki. Ezanı bir duyuyor bizimki koş hemen kaçıyor. Abo. Millet buna bakıyor, neye bakıyorlar falan diyor koşarken. Tabii bir bakıyor ayakkabılar yok. Şimdi halay falan çekerken zor oluyor, topuklu batıyor diye bistronun üstüne koymuş bizim salak, orada unuttu. Neyse prens. Dayı benim bu kızı bulmam lazım diyor. Ya oğlum siktire sana karım yok diyor. Dayı O karıyı istiyorum diyor. Tamam lan tamam bulacağız yarın. İşte ertesi gün ayakkabıları herkese denetiyorlar. Ulan bir çıkıyorlar ayakkabılar L C Y iki'denmiş. Herkeste var be kardeşim. Hadi kodumsa bul şimdi. İçerisinin evine geliyorlar. İşte anne hemen ilk ben deneyim ilk ben deneyim diyor. Lan yetmiş yaşında karısın utan be. Ayıp be. Pislik. Sana olsa da almam seni. İt. İşte anneye denettirmiyorlar. İki üvey kız kardeş deniyor. Onlara da olmuyor zaten. İşte kül kedisi ayağı bir sokuyor löp. Prens diyor ki lan diyor yirmi liralık L C Y iki ayakkabı için bizi buralara koşturdun ya. Allah'ından bul be kardeşim. Sonra trafik polisi geliyor işte tık tık ne oldu falan feşmen. Dün gece işte radara girdiniz <laughs> balgabayla. <laughs> Ceza gelmiş. <laughs>